Herkese selamlar. Yeni almış olduğum D P altmış Scheppach tezgah matkabının kutu açılışı. Kutusu şöyle hafiften biraz ezik, büzük ama inşallah herhangi bir yerinde bir sıkıntısı yoktur. Hem onun kutu açılışı ile ilgili. Çünkü tam ben e, cuma vakti, cumaya giderken ürün geldi. Ürünü içeri aldım. Cumaya gittim, geldim ve şu an açılışını yapacağım. Eee... O yüzden başlayalım. Şuradan şöyle. Hani bu özellikle e, kutu açma videosu olsun istedim. Ola ki kargo ile ilgili bir sorun varsa direkt onu görebilmemiz için kutuyu sıfır aç, açtığımızın belli olması için bunu buradan açtık. Tek elle çektiğim için biraz sıkıntı oluyor. Evet. Kutumuzu açtık. Kitapçığımız, alt forma yok. Cihazımız burada. Şu anda gözüken bir şey yok. Cihazı kutudan çıkarıp devam edelim. Cihazımızı kutudan çıkardık. Bir tablomuz var. Alüminyum büyük ihtimalle. Dayama ünitesi herhalde. Şu bağlayacağımız malzemeyi taktığımız mengene tarzı bir ürün. Kolumuz, makinemizin kafası, arka mesnet çubuğu, ön koruyucu, vidalar, civatalar, arka kısım bu. Makineyi bir kurup devam edelim. Cihazımızın kurulumu tamamlandı. Çok da öyle uzun bir şey değildi. Ee, şunu anlatayım. Şu görmüş olduğumuz aleti sıkıştırdığımızda üst kolumuzun çalışıp durmasını sağlıyor. Bunu gevşetirsek bu şekilde indiriyoruz. Kaldırıyoruz. Sonra şu arka kısım, asıl ana yükseltmeyi buradan yapıyoruz. Bunu gevşettikten sonra, şurayı gevşettikten sonra bunun mesafesini belirledik. Mesela kısa bir alanda çalışacağız. Buraya kadar indirdik. Tekrar sıkıyoruz. Sonra burada çalışıyoruz. Daha yani üst noktamız burası olmuş oluyor. Burada bir mesnedimiz var. Yine dayama için.
Buraya takacağımız ürünü yapmak için. Şimdi ilk çalıştırmamızı yapalım. Ben de şu anda ilk çalıştıracağım. Ee, sıfırda, yani en düşük kademede. Şurada bir iki ayarı var. Ee, şu anda ikide olması lazım. Evet, şu an bire geldi. Ok yönü zaten biri gösteriyor. Şu anda en yavaş kademede Bismillah çalıştıracağız. Evet, şu an çalıştı. Buraya basılı tutup açılışımızı yapıyoruz. Şu anda yüz yetmiş R P M'de. Buradan arttırıyoruz. Şu anda maksimumda sekiz yüz doksan R P M. İndirdik. Kapattık. Kadememizi ikiye alıyoruz. ikiye aldık kadememizi. Tekrar çalıştırdık. Yine en altta. Makine yeni olduğu için ilk başta yüklenmek istemiyorum fazla. iki bin altı yüz R P M. Tekrar sıfıra indirdim. Şimdi cihazın, e, şu aparatını takmıştık. Cihazın şu lazer olayı, lazer, heh, ışık. Gerçi şu an ne kadar gözükür bilmiyorum. Şimdi lazer. Lazeri kapattık. Işık, ışığı şu arka kısmına doğru ışığı var. Da ben de şimdi görüyorum kablosunu. Karanlıkta büyük ihtimalle şeyin üzerine aydınlatır. Yansımayı görüyorsunuz. Işığa bir kere daha bastım, kapandı. Lazeri açtınız. Lazeri parça taktığımız zaman da odaklamasını daha iyi görürüz. Kesme olayını. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Ee, sonuna kadar kolu indireceğim. Biraz ee, hani güç uygulamanız gerekiyor. Öyle rahatça inmiyor. Onu bir göstereyim. Kaç santime kadar, şey kaç milime kadar indiğini. Evet, kolu ikinci tura çevirdim. Evet, yüz nokta beş milim. Yani on santim. Zaten on santim çalışma mesafesi yazıyordu.
Şimdi kolu bıraktığınızda, yani şöyle bıraktığınızda kolu sıfıra geldi. Ama örnek veriyorum, şuraya getirdiniz, yani parçayı çalıp işte işiniz bitti, bıraktınız. Şöyle bırakırken hafiften bir baskı uygularsanız tam sıfıra iniyor. Mesela bakın. Şöyle diyeyim. Şu an sıfırda. Ama böyle hafiften bıraktım bir nokta birde. Gerçi bunların da çok önemli şeyler değil diye tahmin ediyorum. Şu anda makinede gördüğüm tek sıkıntı şu kol. Yani ne yaparsam yapayım bunu, hatta araya bir pul koymaya çalıştım ama maalesef pulu kabul etmiyor. Bir sallantısı var kolun. Hani stabil değil. Milimetrik çalışmanız gereken durumlarda büyük ihtimalle sıkıntı yaratabilir. Dediğim gibi R P M gücünü görmek için bu tuşa bir kere basıyorsunuz. Milimetre görmek için bir kere basıyorsunuz. Evet, sert bıraktığım zaman da sıfıra düştü. Yaklaşık bir yarım saatlik kurulum, kurcalama sonucunda edindiğim izlenimler bunlar. Ee, çalışmasıyla ilgili işte ahşaptı. Ahşap ağırlıklı düşünüyorum. Ufak tefek metal üç dört milim çeliklerle ilgili ufak delme işlemlerim de olacak. Onların hepsini ilerleyen zamanlarda büyük ihtimalle eklemiş olurum. Ama şu an kolla ilgili, yani şu an en şey halinde, en sağlam halinde diyeyim. Bakın şöyle göstereyim. Burası kolun karşıt kısmı. Yani bunu sağlı sollu yapmışlar. Şu anda aynı arabaların direksiyonunda olan boşluk gibi. Şurada şu şekilde bir boşluk var. Ve bu da ileri geri hareket var. Yani bu makinenin doğalında olan bir şey mi? Yoksa kargodan kaynaklı? Çünkü daha önce Scheppach yine aynı markanın e, baza bir şerit testeresini almıştım. Testere ayarını tutturamadığım için servise götürmek zorunda kaldım. İşte oradaki arkadaş ya işte kargoda gelen ürünler ister istemez e, bunlar işte alüminyum, çelik malzemeler, hani tabiri caizse sente kayması yapıyor. O yüzden işte bazı yerlerde ayar tutmama durumları oluyor demişti. Açıkçası o testeremi e, şerit değiştirdiğimde şeridin ayarını tutturamadığım için satmak zorunda kaldım. O derece söyleyeyim. Şimdi Einhell'in bir tane şerit testeresini alacağım. Artık hani göz o zaman Scheppach'da iyi diye almıştım. Daha sonra okuduğum forumlarda, yorumlarda Scheppach'ların işte e, testere seçtiği, kendi testeresi dışında başka testereyle çalışmadığı, atma yaptığı, kırma yaptığını okumuştum ama bilmiyorum. Bundaki şu anda e, gördüğüm kadarıyla hani stabil bir makine, hani indisi, kalktısı falan ama dediğim gibi şurası, bakın şurada boşta dönüyor. Bunun boşta dön-, dönmesi mi gerekiyor? Bunu da bazı e, izleyeceğim diğer videolardan ben de kendim öğreneceğim. Eğer siz de Tecrübe sahibiyseniz veya sizin izlediğiniz videolarda bununla ilgili gördüğünüz bir şey varsa yorumlar kısmına yazarsınız. Hem ben bilgilenmiş olurum hem izleyen arkadaşlar. Bununla ilgili zaten e, Türkçe bir video göremedim. Hani hep genelde öyle videolarda hep öyle söyler. Türkçe bir uygulama, Türkçe bir video göremediğim için video çektim diyen arkadaşlar oluyor. Ben de öyle demiş olayım. Genelde yabancılardan altyazıyı çevirerek, genelde Almanlara ait çok video var. Hatta geçen bir tanesinin içini açtığı, komple açıp bir şeylerini değiştirdiği bir video izledim. Şu anki ilk izlenimlerim bu. Cihaz işte Scheppach, zaten markası belli bir ürün. Gayet iyi. Ee, bunun bir tane de tornasını alacağım. D B dokuz muydu, yanlış söylemeyeyim. Ee, torna ile ilgili de video paylaşımım olacak.